Merhaba arkadaşlar. Bugün diyabetik ayak konusunda konuşacağız. Diyabetik ayak dünyanın en önemli sağlık sorunlarından biridir. Şeker hastalığı ile birliktedir. İyi yönetilemeyen yüksek kan şekerinin istenmeyen sonuçlarından biridir. Yüksek kan şekeri, çok şekerli bir çay ne kadar koyu ise kan da aynı şekilde pıhtılaşmaya eğilimli hale gelir. Kan damarları tıpkı nehirler gibidir. Ayak için yeterli kan akımı gereklidir. Kan akımı azalır ya da durursa dokular yeterince oksijen alamaz, yeterince beslenemez, oluşan atıkları uzaklaştıramaz. Yani çorak topraklara döner. Tedavisi interdisipliner bir yaklaşım gerektirir ve bu tabloda görülen bütün disiplinlerin ortak bir şekilde çalışması gereklidir. Öncelikle ayağı yükten korumak gereklidir. Bunun için dikişsiz özel ayakkabılar, dikişsiz özel çoraplar ve yürümeyi teşvik eden, destek olan özel protezler gerekebilir. Eğer enfeksiyon varsa doğru bir debritman yaparak enfeksiyonla mücadele etmek gerekir. Ozon, vakumlu pansuman ve yara örtüleri gibi yardımcı tedaviler de tedaviye eklenir. Kan şekerinin kontrolü, tıkalı damarların açılması, yandaş hastalıkların tedavisi de son derece önemlidir. Sonuç olarak diyabetik ayak interdisipliner tedavi edilmesi gereken, uzun ve sabır gerektiren bir durumdur. Ancak her konuda olduğu gibi umutsuz bir durum değildir. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.